Ant Home kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün e, Antstore'dan sipariş ettiğim bir tane ürünü göstereceğim arkadaşlar. E, siz almak istiyorsanız e, açıklamadan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen hızlıca bu kargoyu açıp geleyim arkadaşlar. Siz de beklemeyin. Arkadaşlar şu an açtım. Şimdi ne aldım size göstereyim. Bu hobi için en önemli parça arkadaşlar, karıncalar için. Fiyatı da uygun. Ve yani bakın şu güven yani şeye bakın, kalite. Kırılması imkansız tüpleri. Ve yani daha bir kat daha vardı bunun üstünde. Şöyle hemen açayım. Bu arada arkadaşlar sormak istediğiniz bir bilgi varsa sorabilirsiniz yorumlarda. Kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Görmüş olduğunuz gibi yanlış hatırlamıyorsam orta boydu. Test tüpü arkadaşlar. Aman düşürmeyeyim, kırılır. Gördüğünüz gibi tertemiz. Kırık yok. Bir tane bile kırık yok. Harbiden yani çok tertemiz bir ürün arkadaşlar. Bakın. Size şunları şuraya koyayım arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz yani. E, neyi sormak istiyorsunuz ya da video önerisinde bulunursanız sevinirim hatta arkadaşlar. E, sezon açılsın, e, işte karınca kraliçe karınca bulmaya falan çıkacağız arkadaşlar. Sonra işte mesorlarla falan devam, devam edeceğiz arkadaşlar. O şekilde bir plan var. E, videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Bu böyle kısa bir video oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.